Samsunlu Aykut. Kerpili Berkay. Matiz Batu. Hocamız. Kaptanımız, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çekme o gari.
<laughs> Sıddık Ekşi.
Gerçekten takım bir çıktı.
Junior Okan.
Gibi gidiyor dişliler.
Oktay hocam, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ne yapalım? 6-4 yapamıyorum. Yendik.
Yendik.
Önde.
Sametçiğim.
Kardeşim senin attığın gollerle.
Ay estağfurullah. Bıdık.
Sağ olasın.
Konuş.
Bir şey konuşmuyorum.
Konuş konuş.
Konuşuyorum.
Apo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Eren'cim, bir daha öyle gol yersen seninle harbi kavga ederiz. Yeni stoper. Şampiyon Çınarlı.
Gerisi hikaye.
Ve efsaneler efsanesi Şakir Vatan. Sözlerinizi alabilir miyiz hocam?
Neyle alakalı?
Şampiyonlukla alakalı.
Ne şampiyonu sizde?
Şampiyonluğa giden yolla alakalı hocam.
Şampiyonluk giden yolda bunun mimarları sizlersiniz yani. Siz artık hikaye siz yazacaksınız.
Şampiyonluğa gitmek için hala çalışıyoruz.
Sosyal medya yönetmenimiz Oğuzhan Oğuzhan Doğan.
Şampiyonluk lafta kolay da icraatta zordur.
Hala çalışıyoruz.
Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Genel kaptanımız da şurada.